Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte böyle bir şey aldı ablam.
elimizde bir tane aynı paket var arkadaşlar. Sizlerle inceleyeceğiz.
Bunun anısı kalsın diye çekmek istedik. Sizler de görün istedik.
Bundan alanlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videoya geçmeden önce videoya geçmeden önce arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve videoya geçelim.
Şöyle bir yerden alınmış. Böyle. Geçelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu an yerimize oturduk. Sizlerle birlikte şunları inceleyeceğiz.
Şöyle.
Biz, bu bize dün geldi.
Evet.
Dün bu saatlerde, saat kaç? iki otuz civarlarında geldi arkadaşlar. Ve inceleyelim. Çikolata, bebek ve şeyler var böyle.
Şöyle.
Bunları çok açmak istedik.
Açıyoruz. Tek tek Burçin'le biz sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Böyle açılım videolarını seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Ve dün bir sürü... Sonra da arkadaşlar bu videodan sonra Barbie koleksiyon videosu çekeceğiz.
Ama bizim değil arkadaşlar Barbie'ler.
Hadi.
Kardeşlerimizin. Onlar Barbie hastası büyüdüler ama
Ben de bunu aldım.
ben açtım şöyle bir ipi. Bu ipi atmam ben.
O ne?
Böyle şeyleri kullanabilirim, başka şeyleri. Çıkartayım mı Barbie? Aynı anda mı çıkartalım?
Bir saniye. İlk Barbie'yi inceleyelim.
Evet, aynı anda. Aynı anda.
Hadi bir.
Dur.
İçindeki yiyecekleri en son inceleyeceğiz.
Ay benim yesim gel.
E, dur dur. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şu an çok heyecanlıyım, bunu açacağım.
Evet, bir, iki, üç.
<gasps> Çok tatlı.
Çok tatlı. Bir
Oha. Ellerim elleri çok sert.
değişik bir Barbie.
İkiz gibi. Böyle bir şey çıktı.
Benimki de böyle arkadaşlar. Çok güzel değil mi?
İkizler.
Barbie çocuk işi ama bence büyükler de yalan söylemesin. Herkes bence seviyordur diye düşünüyorum. Sevenler varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Kız çok. Bu oynamam.
Ama oynamam. Böyle ben Burçin'le biz arkadaşlar böyle süs olarak
Oha, çok güzel yeri. Arkadaşlar bacakları falan çok iyi. Sert.
katabiliriz.
Böyle plastik kırılabilenlerden değil.
Çok güzel. Ama Burçin'le biz bunları çok sevdik. İkiz, ikiz olduğumuz için bu bebekler de aynı.
Saklayacağız.
Evet. Peluşlarımız da var. Onları başka bir videoda görürsünüz arkadaşlar.
İlerleyen videolarda.
Evet.
Ay çok tatlılar.
Çok tatlı. Böyle bir elbisesi var zaten. Ben size yaklaştıracağım.
Bunların isimlerini bilen var mı arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Aynı lol bebeklere benzettim.
Evet.
Bilen çok güzel kokuyor.
Aynen ya. Bu bebeğin adını ne bilmiyoruz.
Bilen varsa yoruma yazsın. Tam bu önümüzde kalabilir.
Bunlar çok tatlı.
Bakma da. Hayır daha değil, bitti.
Arkadaşlar içinde çok tatlı şeyler var.
Bunları sizlerle çekelim dedik. Eğer beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi şunları şöyle katalım.
Evet.
Ama bunlar kendi başına durmuyor. Şöyle dursun. Çıkaralım.
Tamam.
İlk şu şekeri çıkaralım. Sen sarıyı çıkar.
Şeker.
Sen pink.
Aa, seninki pembe mi?
Evet, pink böyle jelibon gibi.
Yellow. Oha!
Çok güzeller.
Şaka gibi.
Tam bence çocuklar seveceği tarzı bir şey bu.
Ya ışık parlıyor.
Aç açalım da içini gösterelim.
Aç, açalım ya. Geri katalım içeri.
Gelin.
Açmam lazım.
Çünkü başka video çekeceğiz sonra.
Yani ilk defa böyle tatlı bir şey görüyorum.
Bundan daha önce gördüm.
Çok tatlı.
Ben açamıyorum.
Ben de açamıyorum.
Hii, İçinde ruj da var. O nasıl bir yüzlü şeker? İnsan yemeğe kıramaz.
Açılmıyor. Dişime geçireceğim şimdi, olmayacak. Ay ben böyle açı, açılım videolarını çok seviyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu tarz şeyler alırsak eğer, alırız da mesela. Sizlere videoya çekelim mi? Lütfen yorumlara yazın.
Açılmıyor. Keşke makas alsaydım.
Şurada var. Çektim. Bu nasıl bir sakız acaba?
Dur şurayı da kesim için.
Ay, jelibon bu arkadaşlar. Ucu var bir de. Düşebilir belki avucundan. Dikkat edin.
Şimdi ver, versene bir onu.
Dur açıyorum.
Ay bu şaka mı? Versene bir. Şaka gibi arkadaşlar.
Açılmamakta ısrarlı bu arkadaşlar.
Ben açtım. Vay canına, şuna bakın. Çok tatlı ya. Çok hoşuma gitti benim. Şurası çıkmıyor arkadaşlar. Kaldı orası. Uğraşmayacağım onunla. Için bak.
Ben çıkarıyorum orasını da.
Merhaba. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Fiyatını bilmiyorum ama.
Ablam yolladı.
Ve kaldıralım bunu.
Çok güzel.
Jelibon gibi ama değişik.
Şöyle şuraya katalım. Neler çıktığını siz görün kutudan.
Evet.
Şuna bayıldım ya. Ben bununla oynarım. LOL'e benziyor.
Lol bebek.
Şöyle kalsın.
Ama tatlı bence. Şimdi neyi çıkartalım? Bu için aynı o benzerliği.
Bence ruja bakalım. Çok merak ettim.
Tamam.
Şöyle bir ruj karşılıyor. Aa, bu LOL'muş zaten.
LOL. Evet.
LOL saklayacağım. LOL bebek.
Ve ilk defa LOL bebeğim oldu arkadaşlar. Bunu da açalım mı?
Açalım. Hepsini açacağız zaten. Videoyu boşuna mı çekiyoruz Tuğçe?
Arkadaşlar Shorts'a çekecektik. Shorts videolar çok uzun almıyor ve beni sinir ediyor. O yüzden bunları sizlere göstermek istediğimiz için bir ayrı video çekelim dedik.
Neden açılımlar bu kadar zor?
Ve çekiyoruz. Evet, ben de anlamadım.
Aa, bu şeker.
Büyümüyor. Ama kutusu tatlıymış.
Büyümüyor. Şöyle.
Bir şeker ruj.
Çok merak etmiştim ama keşke büyüseymiş. Çok güzel olurdu. İçinden üç parça şey çıktı şu an.
Çok güzel.
Şöyle bilinen Haribo'nun şekerleri arkadaşlar. Yumuşak.
Hey, şaka gibi.
Jelibon gibi bir şey. Bu çıkıyor.
Tadına bakalım mı bir tane bunun?
Olur.
Ondan ver ya, bu ikisini açmakla uğraşmayayım. Şunu katayım ben.
Tadını merak ettim. Ama çok iyi yapmamışlar. Bir de kaliteli arkadaşlar.
Aynen. Çok kaliteli ama tatlarına bakmıyorum hepsinin çünkü kahvaltı edeli çok olmadı.
Kaliteli. İyi paket.
Şeker komasına girmek istemiyorum.
Abi jelibon gibi. Yellow, red.
Evet. Jelibon kız bu.
Hmm, jelibon.
Yani sert böyle.
Güzel.
Bence paketi kim hazırlamışsa güzel hazırlamış bana göre.
Evet.
Kolalı Haribo, meyve sulu. Bu neydi?
Wow, benim sevdiğimden. Üç tane jelibon karşılıyor.
Arkadaşlar, jelibonu ağzıma attığında tuhaf geldi ama yedikçe güzel oluyor.
Tadı çok güzel.
Üç tane jelibon karşılıyor bu paketin içinde.
Şöyle.
Bence çok güzel. Haribo'nun markası çok güzel zaten.
beş T L Türk parası yapmışlar. Mandal çikolata özel şey. Bilmiyorum. Şöyle.
Benim çikolatam açılmış. İçinde önü. Arkası böyle.
Ona da tadına bakalım nasıl.
Şöyle bir çikolata.
Çikolatanın üstünde beş T L yazıyor. Bunlar küçükken çok hoşuma giderdi.
Şunları da şuraya katalım görsünler.
Ah. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane ürün çıkıyor.
Sen çikolatayı gösterdin mi? Sende kaç tane var? Al.
Melodi çikolatadan şundan var.
Benimki de Melodi. Ama benimki fındıklı.
Seninki sarı katmışlar sarı ya.
Fındıklı. Ve güzel hazırlamışlar bence.
Bunu merak ettim. Bu ne? Böyle bir şey var.
Ben de bilmiyorum bunu.
Açacağım vallahi, merak ettim.
Bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Onun için tadını.
Şekermiş.
Bakayım tadına.
Hadi şeker yenilir.
Ne kadar güzel çocuklar için bence bu kutu.
Göster yakından. Paket.
Yani paket arkadaşlar. Hem içinden bebek de çıkmış.
Şöyle.
Güzel.
Isırdım yanlışlıkla.
Şu an tadını alamıyorum. Daha yeni çikolata attığım için ağzıma.
Limonlu. Ne yediğiniz şeker bağlantısı.
Rocco gibi düşünün arkadaşlar.
Limonlu gibi.
Limonlu bu. Bu arada portakallıdır. Tadına bakmamıza gerek yok.
Şu çok güzel arkadaşlar ya.
Ay ben bunu yiyeceğim ya.
Şöyle. Bu kadardı arkadaşlar ürünlerimiz.
Paketi yani bir paketten çıkıyor arkadaşlar. Böyle. Bilginiz olsun, zaten gördünüz sizler de.
Ama çok tatlı hazırlanmış gerçekten.
Evet, çok beğendim. Ama nereden satıldığını bilmiyorum arkadaşlar. Ne kadar olduğunu da bilmiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Sizler görürseniz bakarsınız fiyatlarına.
Yorumlarda bize de yazın arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza
like atmayı, abone olmayı ve unutmayın.
bildirimleri açmayı Sizleri seviyoruz.
Öpüyorum. Bay bay. Hoşçakalın.